Hold up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'a uzun bir aradan sonra <laughs> diyemeyeceğiz. Çünkü 2 gün oldu. Ya 2 gündür video ya da yayın atmadık. Ama bizle alakalı değil. OBS sıkıntı çıkardı. Ne yayın açabildik ne video atabildik. Bugün de Pusat dedi çember oyunu oynatalım dedi. Ben de tamam dedim. Arkadaşlar oyunu kısaca özetlemek gerekirse. Pusat sen şey yazsana, videoda izleyeyim. Neyse. Oyunu kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar. Şöyle bir çember var. Ben bu çemberin dışına VL değerli eşya atacağım. Arkadaşlar gelip alırsa, alabilirse yani çemberin dışına çıkanı kickleyeceğim. Ama gelip alırsa, yani çemberin dışına çıkıp gelip alırsa o eşya onun olacak. O yüzden bir sıkıntı olmayacak. Ben hemen şöyle bir VL atayım abi. Bir dakika. Şöyle bir VL atalım bakalım kim olacak.
Kaç velo? Ya bir velo ne yapamam oğlum ben ya. O durumlara düşmedik Allah'a şükür.
Hadi beyler. Alsanıza.
Kanka,
Abi gel. Mal bir VL'yi aldı salak. Gel.
<laughs> Kanka öyle bir şey yok, aldım ama aldım.
Kanka kendini kickle.
Öyle bir şey yok, ben aldım bak. Devam et oyuna, ben aldım parayı. Alınca bir şey yapamazsın.
Kanka haksızlık olur ama kendini kickle.
Kanka alınca bir şey yapamazsın.
Res çek. Kanka hayır.
Aldım çaldım onu.
Ben normalde owner olsam seni kicklerim. Owner değilim, o yüzden adminim.
Allah Allah, tamam ben de izleyeyim bari.
Kim çıktı abi? Ecrin mi çıktı?
Vallahi göremiyorum ki ben. Ben bir oynatayım mı yoksa salayım mı?
Sen de al, sen de al. Tamam, sen elendin zaten.
Tamam.
Aha aldı.
O biraz. Aga.
Vay be, klasik pro. Aldı abi 5 VL adam.
Kanka sonda daha fazla ödül var. Bunlar bir için dileniyor ya. Ben şurada oyunda kazandığınız paranın iki katını atmıştım az önce. 9 öyle atmıştım. Ama şey adı ne? Kimse alamadı.
Aha Ecrin de çıktı abi, gel Ecrin de çıktı bak.
Kitle kitle kitle.
Ecrin de çıktı. Ver be oğlum, alacaktı, öyle bir şey mi var?
<laughs>
Neyse, şuraya doğru bir geleyim de.
Herkes hareket etsin.
Kanka şu an bir çılgınlık yapıyorum. Abi Ecrin'i kicklesene. Kapıyı açık mı bıraktın Pusat? Kanka kapıyı niye açık bıraktın?
Kanalına.
Ecrin'i kickle.
Tamam tamam. Hareket edenleri öldürüyorum da yaz.
Nemol babayı da kickle abi, bu ne? Şöyle bir 15 VL gider bence.
Gider gider. Nasıl gitmez mi? Sen oraya bir kaptırırsın. Ha bak YT Alves yavaştan yavaştan geliyor. Ben uzun zamandır yapamıyorduk.
10 attım abi, ah.
Introyu görmüşsünüzdür. Introyu görenler beğendiyse bir
Etlerim kardeşim, gel.
Introyu beğendiyseniz yorumlara beğendim yazmayı unutmayın. Yani.
Aynen, introyu da görürsünüz bu video zaten. Al abi.
Seni de ekleyeyim. Aga hadi ya.
Kick. Beyler tıklayın beyler, hadi beyler.
Kanka biraz gaz ver gaz. Bakalım kim çıkacak.
Abi ya video içinde atlamak da nedir yani? Video sonu geldi atlarım. Ha bu sıralar bak ünlü oldu gel bize herkes atlıyor. Ah dur dur. Şu neymiş ya?
Bir 50 at bir anda.
Ha elim yok o kadar. Kanada harcadım paramı. <laughs>
Kanka 46 attım.
Allah. 46 mı? Manyak mısın sen? Benden almışsın oğlum. Bak 19 ve 50'mi geri verir misin benim?
9 VL oğlum.
Kanka hayır.
Al.
6.
Kanka 16 attın işte. 5'i zaten ben al 3 VL'yin. Aga bir çılgınlık yapıyorum. Tüm VL'mi atacağım şu an.
Ben yazayım şuna bir iki round. Bir round daha var.
Aha Gamzeli de kicklendi.
Gamze kilitli. Elendim. Az önce. Gamze GG.
Kanka bak şimdi ne yapıyorum Pusat.
Yayın yoksa kick. Oh manyak mısın sen? Al şunu. Bak geliyor birisi.
Pusat. Anne. <laughs>
Al şunu al bak kaktıracağız bak ha. Oğlum diğer bir
Vay be beyler. Kanka 2 de el atacağım bak şimdi nasıl gelecekler. Pusat iyi izle. Allah'ım çok korkuyorum.
Hayır oğlum Furkan gelecek. Aa, ben alamam bu arada. Ben onun yaptığı şey onun 2 TL nedir?
Oğlum almazsan niye alacaksın?
Alamam. Beyler bunu alın yani. 5 VL kazanmak için de bu yapılmaz. Sence?
<laughs> Kanka ben olsam ben direkt koşardım. Al abi 7 VL atıyorum koşuyorum sonra.
Ha koşuyorum. Aa!
Mal abi öyle bırakacağım Pusat ya. Öyle eğlenceli çıkmaz ki.
Kanka o zaman şöyle yapacağız.
At kaç at kaç. Bomba at kaç.
Kanka bak. Bana güven.
Güvendim.
Bak
Yapma at kaç. Bakalım 5 VL kim istiyor.
oraya gideni ben direkt kickleyeceğim. Buraya geleni direkt.
Al abi ben daha ne yapayım ya. Al 30 VL al.
Evet. Kanka buraya geleni ben direkt kicklerim ben şu anda. Hadi beyler ya 5 VL dağılma bak 10 VL mi atayım ben buraya? Ödül zaten 5 VL. Tamam. Şimdi sen bana bırak. Şimdi diğer oyuna geçiyoruz. Orada devam edeceğiz. Gelin. Kan gel gel. Kan gelsene oğlum. Diğer videoya diğer oyuna geçiyoruz. Gel.
Diğer oyuna.
Gel oğlum sen git.
Nereye gideyim abi?
Sen git Splef'e bak bana sal.
Splef'e mi gideyim?
Geldim. Ha. Diğer oyuna. Hadi hadi diğer oyuna.
Valla bizimkiler akıllı ya. <laughs> Ne diyeyim oğlum ben? Yemiyorlar.
<laughs> Yok abi yemiyorlar.
Yok. Ha o zaman ben önlerine şöyle bir şey mi yapsam acaba? Oh my friend.
Vallahi alırlar ha, zaten alanın içine. Abi bunlara başka bir şey oynatalım. Dur dur şeyi açalım. Punch Zamer açalım dur.
Aç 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 aç.
De Punch Zamer açılıyor de. Birbirine atan sona kadar şey kanka.
Tamam.
Açtım. Kapalı şu an. Heh tamam. Aha.
Abi abi çok iyi. <laughs> Oh my god.
Aha always çıktı. Aha. <laughs> Abi.
Abi çıktı. Çok zor. Siyah kurt.
Kanka aynı zamanda VL de at, VL de at.
Maskar. Yunus Emre, Yunus Emre, Yunus Emre. Gördüm.
Yunus Emre'yi kickle.
Hani ama kanka siyahın tam siyahın ucundan döndü.
Al kickle kickle abi.
Tamam o zaman kickle. Çok eğlenceli.
Ben kickledim.
Şu anda Black Widow.
Aha Black White 2.
Black Black White.
Black White 2 da gitti. İkisi kaldı.
Furkan.
Furkan gitmedi dur.
İkisi kaldı.
Furkan gitmedi dur.
Gidiyor. Hadi kanka. Yo no kanka kırmızı alan dışı diyoruz. İçi demiyoruz ki. Hadi Furkan. İki takipçimiz de oynuyor şu anda.
Dur VL atacağım abi.
Mükemmel bir oyun için.
İyi izle.
At at. 10 veylat oraya 10 veylat. Bir de düşüp oluyormuş.
Al 30 attım.
Oo manyak aslında. Kanka al bak geliyor ya siyah kurt falan gelecek. Şimdi mükemmel bir oyun içerisinde bana da vuruyorlar Furkan. Şimdi izliyoruz siyah kurt Furkan.
Kanka ben siyah kurta vurayım, sen Furkan'a vur.
Kanka öyle bir şey yok. Öyle karışmak yok oyuna. Salcan kanka bak. Aralara bir de şöyle bir veyler atacaksın.
Aha.
Hadi abi çok sıkıcı oldu ya. Kaç ön? Ben yazayım ikinci round vardı.
Haydi beyler. İkinci round yok kanka. O zaman video çok uzar. Aha.
DJ.
Aha. Bir dakika, Furkan geçti mi? Yok abi geçmiyor Furkan. Kırmızı alan değilse atacağım bak. Aa Furkan dur Furkan. Furkan geçti abi kırmızı alanı. Furkan'ı kickleyemiyorum. Bir dur Furkan.
Aga siyah kurt kazandı.
Hop hemen şöyle.
At abi VL ödülünü. Furkan VL ödülü kaç VL?
5 şimdi
Hayır, 10 VL at bir. Çünkü bir round yapacağız ya, yoksa video uzayacak kanka. Şimdiden
kanka yok yok. Şimdi bu videoyu bitirelim, DJ geçelim.
DC mi?
DJ game var ya. İkinci videoda onunla geçeriz.
Tamam kanka, bunu bitir.
Ben attım, gösterebilirsin.
Tamam, ben de Furkan attım. Furkan al kardeşim 2 VL sana.
Aynen. Arkadaşlar şimdi DJ geçeceğiz.
Arkadaşlar aynen.
Sizler de böyle oyuna katılmak için yapmanız gerekenler DC gelip kanalımıza abone olmak.
Siz herhalde bu videoyu yarın görürsünüz ama büyük ihtimal.
Ve bize aynen. Kanka sen git Donate Box'taki gelen donate'leri göster. Onları da uzun videoda gösterebiliriz.
Kanka o başka video. Neyse bu videoyu burada kapatalım. Çok da uzamadan.
VIP olabilirsin arkadaşlar, ne olur VIP olun VIP.
<laughs> Arkadaşlar aynen VIP 5 öyle. Onun yanında demek istediklerimiz. OBS'de bir sorun var ama halletmeye çalışıyoruz. Canlı yayınlar gelecek. Çıkmayacağız canlı yayından. Videoyu burada noktalayalım abi.
Evet.
Discord'a gelmeyi unutmayın. 50 üyede bir 50 VL çekiliş. Sonra VIP alanlardan arasında bir Razor çekiliş. 75 abonede de 50 VL çekilişimiz olacak. Hepinize hayırlı günler. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.
Görüşürüz.